Eyşan?
Ezel, geliyorsun değil mi?
Çıkıyorum. Hazır mı her şey?
Hazır. Masanı da ayırdım. Ee, yalnız mı geliyorsun?
Yalnız geliyorum, evet. Uygun mudur?
Fark etmez. Ben Kenan'layım nasılsa. İçeride bekliyor beni. Hazırım beyler. Çıkalım mı?
E senin işin var Cengiz. Konuşmuştuk ya. Bir daha geçeyim mi üstünden? Hepinizi aramızda görmekten gerçekten çok mutluyuz. Sağ olun. Asistanım buradaydı, gördünüz mü? Ah, neyse, sağlığınıza.
Tevfik, neredesin?
Çalışıyorum Şebnem, ne oldu?
Hiç. Tevfik, ben seni çok seviyorum. Çok ama. Seninle birlikte olmak için her şeyi yaparım. Her şeyi. Senin için.
Ben de Şebnem. Ben de yaparım.
Bu masayı özellikle mi boş bıraktın Kenan? Yalnız kalalım diye mi?
Ben senin olduğun her yerde yalnızım Eyşan. Yanımda kim olursa olsun senden başkasını görmüyor ki gözüm.
Bu sözlerden etkilenmediğimi biliyorsun değil mi?
Daha iyisi de olur, bekle. Ya, şuna ne dersin mesela?
Sen biliyor muydun Ezel'in geleceğini?
Tabii ki. Sorun olur mu?
Şaşırdım sadece. Merak etme. İdare ederim ben.
Ne yapacağız şimdi? Gizlenecek miyiz o adamdan?
Yo. Masasına oturacağız.
Ezel Bayraktar, bu ne güzel sürpriz.
Davetsiz misafirim. Masam yok, o yüzden size katılmamızda bir sakınca var mı?
Tabii ki yok. Lütfen.
Bade. Geçelim hayatım. Çok naziksiniz. Ee, nasılsın Eyşan?
Heyecanlı. Muhteşem bir gün olacak.
Öyle görünüyor.
Anneciğim?
Kaya, hayırdır oğlum, bu saatte aramazdın sen?
Hiç. Bir sesini duyayım dedim. Anne. Biliyorum hiç söylemedim. Şey diyemem. Seni çok seviyorum anneciğim.
Senin kadar insan sevmeyen bir adam nasıl yapabiliyor böyle organizasyonları?
O kadar belli oluyor mu ya? Mesela şu gelen adam şu anda şurada şappadan düşüp ölse bayram ederim vallahi. Mustafa Bey, çok sevindim geldiğinize.
Merhaba. Ben de çok sevindim. Oo, Ezel Bayraktar. Ben camiayı terk ettin sanıyordum.
Sizi nerede bulup oyun oynayacağım sonra?
<laughs> Oyunda kimin arabalarını çarpacağım desene şuna.
<laughs> Hanımefendi.
Merhaba. Ya ben sizi bir yerden tanıyorum. Şey televizyondan ama. Oyuncu şey kusura bakmayın çıkaracağım şimdi ama.
Sayın Bakanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Eyşan Hanım. Sohbet edelim mutlaka. Yeni otelimizi merakla bekliyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Mustafa Karalay, bakan.
Nasıl bir gelir bekliyorsunuz bugünden?
Senin de bağış yapacağını düşünürsek iki milyon kadar.
<laughs> Yok artık.
Kenan'ın önceki bağış günleri ortalama bir milyonla kapanmış Ezel. Ben davet listesini arttırdım. Kapalı zarf usulünü de kaldırdım. İşte işin içine isim ünvan girince üç milyonu geçer diye bekliyoruz.
İşin içinde sen varsan Eyşan, ben beşi de beklerim.
Senin aran parayla hep iyi olmuştur zaten değil mi Eyşan?
Senin de fena değil Kenan, haksızlık etme kendine. Boşuna izin vermedim buraya oturmama.
<laughs> Bağışlardan sonra bakalım istersen. <laughs> Ne güzel değil mi böyle medeni medeni konuşuyoruz. Ezel, zaman zaman kendine sorduğun oluyor mu ben acaba yanlış yerde miyim diye? Bu adam benim daha mı bir dengim acaba?
Sence?
Hayat yeni başlangıçlara gebe. Yeni başlangıçlara içelim. Ha, bir de kimsesizlere.
Sıkılıyor musun Badeciğim? Ay sıkılıyorsan söyle, senin de katılabileceğin bir konu açayım ha. Merak etme. Aramızda.
Ee, söz konusu.
Bir masaları kontrol et lütfen. Özellikle üç numarayla ilgilenirsen. Ceren Holding C E O'su. Ondan yüklü bir bağış bekliyorum bugün.
Hı?
Bize de bir şişe açabilir misin bu arada? Lemon raşı olsun. bin dokuz yüz yetmiş sekiz uygun mudur beyler?